ŞİMŞEK açıkladı. Emekli niyeti artık netleşmiş oldu değerli izleyenler. Haftalardır emekliye zam tartışması yapılıyor. AK Parti buna rağmen neden bir adım atmadı? MHP niye bir adım atmadı? Aslında bunun cevabını Şimşek yaptığı son açıklamayla cevaplamış oldu. Dolaylı bir cevap. Bunu ele alıp konuşacağız. Aslında bu tüm emeklileri neden ilgilendiriyor? Çünkü Şimşek'in bu açıklamasıyla birlikte iktidarın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, bazı AK Partilerin, MHP'lilerin bir takım açıklamaları olmuştu ve bu açıklamayı onlarla birleştirdiğinizde emeklilerle ilgili bir süreçte karşımıza çıkıyor. Sadece bu konular değil, mecliste emekli tepkisi devam ediyor. Bunun yanı sıra emeklilerle ilgili iki anket var. Emekli maaşlarının yeterliliği ve emekliler kime oy veriyorlar? Bakın sonuçlar ne çıktı? Şimdi tabii biz bu konuları konuşuyoruz, tartışıyoruz ve Mehmet Şimşek ekonomi yönetimiyle ilgili ciddi tartışmalar, eleştiriler yaşanırken Mehmet Şimşek'ten ilginç bir paylaşım geldi. Justin Bieber'la ilgili. Diyeceksiniz ki ne alaka Mehmet Şimşek Justin Bieber'ın neyini paylaştı diye. İşte o kısmı da sonda bir konuşacağız. Değerli izleyenler, gerçekten haftalardır emeklilerle ilgili o bunu açıkladı, şu bunu açıkladı derken rutinimizden, rutin video programımızdan biraz şaşmıştık. Yine tekrar devam edeceğiz. Gündemdeki emeklilerle, dar gelirlerle ilgili konuları bu videolar aracılığıyla derleyip toparlayıp paylaşacağız. Hoş geldiniz. Hatırlatmamızı yapalım. Değerli izleyenler, bu videoyu beğenmeniz hem bu konuların gündemde kalmasını hem de daha büyük kitlelere ulaşmasını sağlıyor. Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Peki Mehmet Şimşek ne açıkladı? Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz Mehmet Şimşek'in yurt içinde yaptığı açıklamalar ve yurt dışında yaptığı açıklamaları ben kişisel olarak ikiye ayırıyorum. Bana göre yurt dışında yaptığı açıklamalar aslında içeride uygulanacak programlarla daha örtüşüyor ve biz bunun örneklerini bundan geçtiğimiz 1-2 yıllık süreçte de zaten gördük. Şimdi Mehmet Şimşek yabancı yatırımcılarla bir toplantı yapıp bir açıklama yapmış. Ne demiş biliyor musunuz? Programımızın son aşamasındayız. Kalıcı fiyat istikrarını sağlarken sürdürülebilir yüksek büyüme için temelleri atıyoruz. Şimdi bu son aşama açıklaması ve emeklilerle ilgili bağlantısı nedir? Cumhurbaşkanı Erdoğan ne dedi en son açıklamasında? Israrla geçtiğimiz yaz ayı itibariyle 2026'yı işaret etti. 2025 yılında da Mehmet Şimşek'i rahat bırakın, sıkıştırmayın dedi. Ve şimdi emekliye enflasyonun dışında artışlar yapılacak diyor. MHP'li bazı isimler emeklilerle ilgili yapılan tartışmalarda bize sunumlar yapıldı gibi bir ifade kullandılar ve belli ki orada ikna oldular. Yine AK Partililerin 2026 yılında belli tarihleri işaret etmeleri, burada Haziran ayı daha çok ön plana çıkıyor. Şimdi bunların hepsini birleştirdiğinizde ve bu kadar tepkiye rağmen, emeklilerle ilgili hiç olmadığı kadar bunca tepkiye rağmen iktidar niye bir adım atmadı?
Ben bunun arkasında kişisel olarak yorumumu size daha önce paylaşmıştım. Demiştim ki tabii bir açıklama olmadığı için belli ki ekonomi yönetimi hem AK Parti hem MHP'yi, yani burada oradaki kurmayları ikna etti ve onlara bir tarih verdi. Bakın Mehmet Şimşek şimdi diyor ki son aşamadayız. Enflasyon meselesini söylüyor. Kalıcı fiyat istikrarı diyor. Şu an ekonomi yönetiminin tek bir önceliği var. Ekonomi yönetimi en başından beri diyor ki bizim için esas olan maaşlar vesaire değil, kalıcı fiyat istikrarı. Ve Mehmet Şimşek bunu açıklamış oldu ama her zaman olduğu gibi yine net bir tarih vermiyor. Fakat bu tarih yine ben burada hissettiğimi sizlerle paylaşayım. Bence ekonomi yönetimi 2027 yılını veriyor. Fakat iktidar içerisindeki farklı gruplar bunun Haziran ayına çekilmesini, hatta daha önceki bir zamana çekilmesini istiyor. Bu bayram ikramiyeleri olabilir ya da Ramazan'ın hemen ardından olacak olan bir süreç olabilir. Şimdi Mehmet Şimşek'in bu açıklamalarının dışında mecliste biliyorsunuz AK Parti Grup Başkan Vekili Akbaşoğlu'nun çok tartışılan açıklamaları oldu. İşte Gabar'daki petrolün çıkması, doğalgazın çıkması sonucu emekliye refah farkı vereceğiz. Hatta bundan niye rahatsız oluyorsunuz diye muhalefete yüklenmişti. Emeklilerin yanında olmaya devam edeceğiz demişti vesaire. CHP pide, Ramazan pideleriyle ilgili Ali Mahir Başarır'ın bir açıklaması oldu emeklilerle alakalı. Onu bir izleyelim, sonra şu iki ankete bir bakalım.
Sayın Akbaşoğlu, umarım birazdan gabar demezsin. Bu Ramazan pidesi 25 lira. 4 kişilik emekli bir aile bundan 2 tane tüketmek zorunda. Yani 50 lira. 30 ile çarptığımız zaman 1500 lira. Siz şu mecliste emekliye ek olarak 1000 lira zam verdiniz ve bununla da övündünüz. Şimdi Çalışma Bakanı'na soruyorum. Simitte yaptığın gibi bunu da 4'e mi böleceksin? İnsanlara bunu mu tavsiye edeceksin? Maalesef ki hayatın gerçeklerinden, sokaktan, sofradan, mutfaktan, evlerden kopmuşsunuz. Bir kez daha gerçekleri konuşmaya davet ediyorum. Gerçek burada ekmekte, gerçek Ramazan ayında sofralarda, iftarda, sahurda. Bunları oturup konuşmak zorunluluğumuz var.
Şimdi bakın Vedat Işıkhan'ın bir tane hareketi değil mi? İşte simiti bölüyor, oradaki emeklilere, vatandaşlara veriyor. Bu hareket ne kadar tartışılıyor değil mi? Muhtemelen iktidardaki bazı kişiler diyordur ki ya kardeşim bu hareketi niye bu kadar tartışılıyor diye anlatıyorlardır. Burada aslında insanların hep anlatıyoruz ya, Ocak ayındaki yaşadığı hayal kırıklığı neticesinde ortaya çıkan bir öfkesi var. Ve bundan sonra AK Parti'den bir ismin, bakanın, işte yetkili bir kişinin her açıklaması tepkiyle karşılanacak. Bakın bundan önce de tepki vardı ama şu anda ne yapılırsa yapılsın emekli bir ek zam alamadığı için bu insanlarda büyük bir öfkeye dönüşmüş vaziyette. Peki anketler ne söylüyor? İki tane anket. Bir tanesi bugün açıklandı. Asal araştırma dedi ki 2026 yılı için SSK Bağkur emeklilerine %12,19. Bakın primi yüksek olan emeklilere 12,19, en düşük emekli aylığı alanlara 20 bin lira. Bunu siz yeterli görüyor musunuz? Sizce bunlar yeterli mi diye soruldu. %80,3'ü hayır yetersiz demiş.
Altını çizerek söyleyelim. Bu sadece emeklilere sorulmamış değerli izleyenler. Genel bir anket yapılmış. Fikrim yok diyenler %12,3. Evet bu yeterli. 20 bin lira da yeter. %12,9 da yeter diyenler %7,4. Tabi bunu söyleyenler bunu hangi kafada cevaplıyor ya da dalga mı geçiyorlar bu bilinmiyor tabi ama böyle bir cevapları da olmuş. ORC anketler noktasında bir parti anketi yapmış. Yani emekliler kime oy veriyor diye sormuşlar. Hani ara ara AK Parti içerisinden bazı isimler çıkıp işte bir şey yapmamız lazım, bunu 2027'ye bırakmamalıyız, burada önümüzdeki bu tarihi uzatmamalıyız diye uyarılar yapıyorlar ya. Bakın CHP'ye oy veren ORC'nin anketine göre emeklinin oy oranı %34,7, AK Parti'ye oy veren %28,2 diye gidiyor. Şimdi burada iki partiyi paylaşıp bunun üstünden şu yorumu yapmak lazım. İktidar arada emeklilerle ilgili açıklamalarını arttırıyor ve muhalefet dese de bence orada emeklilere sesleniyorlar ve orada bekleyin sabredin diye sık sık açıklamalar yapıyorlar ya. Buradaki görüşüm işte bu %28,2 ve CHP kararsız emekli kitlesinin, farklı partilerden emekli kitlesinin gitmesinin önüne geçmek. Yani orada iktidarın aklında bir rakam var, bir yüzde var. Onun artmamasını sağlamak ya da belli bir düzeyde korumak. Oy değişikliklerine göre iktidarın zaman zaman farklı açıklamalarını görüyoruz. Şimdi değerli izleyenler, tabii insanlar öfkeli, kaç gündür bir gerginlik var. Hepimiz bu gelişmeleri takip ediyoruz, tartışıyoruz. İşte ekonomi yönetiminde son zamanda, son 1-2 haftadır dikkatinizi çekiyorsa AK Parti'deki milletvekillerini biz daha çok tartışıyoruz. Ama ekonomi yönetiminde bir sessizlik var. Dikkatinizi çekti mi? Vedat Işıkhan son birkaç gündür tartışılıyor ama ekonomi yönetiminden Mehmet Şimşek'ten videonun başı dışında emekliyi etkileyebilecek bir açıklama çok görmemiştik. İşte enflasyon değerlendirmesi falan yaptı. Şimdi aslında bunu paylaşmayacaktım ama ikinci kez Mehmet Şimşek böyle bir paylaşım yapınca benim de açıkçası dikkatimi çekti. Burada da her şeyi konuşuyoruz. Yani ne yaşanıyor, ne bitiyor tartışıyoruz. Şimdi Mehmet Şimşek maaşlar tartışılırken Twitter'da daha önce bir paylaşım yapmıştı. Yani yeni adıyla X üzerinden bir paylaşım yapmıştı. Ne zaman yapmış bu paylaşımı? İşte 23 Ocak'ta yapmış. Çok bir zaman geçmemiş üzerinden. Yaptığı paylaşımda şu değerli izleyenler. İşte William Shakespeare'in bir görüntüsünü yabancı bir X sayfası paylaşıyor. O sayfada da Türkiye ziyaretinden sonra diye 1610 böyle esprili işte saç ekim, Türkiye'de saç ekim çok fazla yaygın ya, başarılı ya Türkiye bu konuda. Bunu gösteren bir paylaşım yapmış. Mehmet Şimşek sonra bunu retweetlemişti. Hatta birkaç yerde haber de olmuştu. Bugün tabii buna benzer bir paylaşım daha yaptı. Justin Bieber, dünyaca ünlü bir pop şarkıcısının paylaşımını. O paylaşımda da işte kötü yapılmış bir saç ekimi diye eleştiri yapılıyor Justin Bieber'a. Farklı bir sayfada bunu paylaşıp Türkiye'ye gitmeliydim diye bir paylaşım yapıyor. Mehmet Şimşek de bunu paylaşıyor. Yani ikidir saç ekimiyle alakalı Türkiye'deki saç ekiminin başarılı olmasıyla ilgili Mehmet Şimşek'in bir paylaşımını görüyoruz. Dikkatimi çeken nokta, yani bunca ortalıkta tartışma var emeklilerle ilgili, maaşlarla ilgili.
Bir yandan Mehmet Şimşek diyor ki son aşamadayız ama X hesabından çok da böyle paylaşım yapan bir isim değildir yani, onu da söyleyeyim. İşte sadece genel değerlendirmeler falan yapar. Hatta göreve gelmeden önce yine çok tartışmalı bir şey beğenmişti. O zaman X'te beğeniler açıktı. Sonra bir açıklama yaptı. Bunu benim küçük çocuğum yanlışlıkla beğenmiş falan diye. Sonra işte bu saç ekim meselesiyle ilgili de bir konuyu retweetleyince acaba yine mi küçük çocuğu acaba bunu retweetledi diye düşünüldü ama ikinci bir kez de paylaşım yaptı. Yani ne kadar ilginç değil mi değerli izleyenler? Emekliliğe bir zam gelecek mi? Ne olup ne bitecek? Bu tabloyu tartışıyoruz. İster istemez Mehmet Şimşek'in de her hareketini takip ediyoruz. Niye biliyor musunuz? Çünkü yani şu videoyu başındaki konuyla da birlikte karşımıza aldığımızda ekonomi yönetimi Mehmet Şimşek, buna kim derseniz deyin Cevdet Yılmaz, valla AK Parti'yi de oradaki karar verici kurmayları da MHP'deki karar verici kurmayları da ikna etmişler değerli izleyenler. Yani kafalarında bir tarih vermişler. O tarihe göre hareket ediyorlar. Peki, teşekkür ediyorum. Bu yoğun gündem arasında yine rutinimizi sürdüreceğiz değerli izleyenler. Emeklilerle ilgili, dar gelirlerle ilgili ne olup ne bitiyor bu videoları paylaşacağız. Gündemde de tutmaya çalışacağız. Ayrılmadan videoyu beğenmeyi, konular hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.